Sağlığımız için hepimiz evlerdeyken programımızın pazar sabahı, daha doğrusu artık öğlen diyelim, en keyifli konusuyla başladık. Estetik. Estetik hepimizin konuşmayı sevdiği, yaptırırken de keyif aldığı ama yanlış yaptırdıktan sonra da aman aman dediğimiz, aslında doğru işlemin doğru yere yapılması gereken bir konu. Hocam siz ta Ankara'lardan geldiniz, arabayla mı geldiniz, uçakla mı geldiniz?
Evet. Uçakla geldim.
Uçakla geldiniz, uçakla döneceksiniz. Peki şimdi siz bu arada şimdi Başak Hanım'ı baştan anlatmak lazım ama çok önemli, çok erken, en erken, en genç profesör ola, doğru mu?
Evet ya.
Doğru, evet, doğru, evet, evet.
Doğru mudur? Kaç yaşında oldunuz hocam?
37.
37 yaş. Maşallah bu arada kaç yaşındasınız zaten? Zaten yine herhalde mezun oldunuz.
47'yim.
<laughs> Şimdi tamam, ben böyle kendi işini, değil mi Şebnem, güzel temsil eden doktorlardan dinlemeyi keyif alıyorum.
Muhteşem.
Şimdi dolguyu çok konuştuk ama ilk defa bu mezofiler dolguyu sizden duyuyorum. Bu yeni bir sistem midir yoksa başka sistemlerin birleştiği bir dolgu çeşidi mi?
Güzel, çok güzel tanımladınız aslında.
İçgüdüsel aslında biraz attım hocam, doğru mu?
Güzel, yani bildiğimiz klasik dolguların güzelleştirilmiş, iyileştirilmiş hali.
<laughs>
Ne demek istiyorum? Hyaluronik asit dolgu ama tamamen çapraz bağlı. İçinde çapraz bağsız dolgu yok. Hyaluronik asitin birbirine sıkı sıkı bağlandığı monofazik. O yüzden eğer içinde çapraz bağsız olsaydı ismi bifazik olurdu. Monofazik bir dolgu. Dolguda ne bekleriz? Bizi ne üzer, bizi ne zorlar? Birincisi ödem, şişlik.
En büyük konu galiba.
Geçici bir şeydir bu ama gene de çok istenen bir şey değildir. Monofazik dolgu olduğu için ödemi çok az. Bir fark yaratarak öne geçme sebebi bu. İkincisi, evet, çok az bir ödem yapıyor.
Yapıldığı an itibariyle mi?
Yani ertesi gün normal hayatınıza tekrar geri dönebiliyorsunuz.
Ödem
Bence çok önemli bir şey.
Çok önemli.
çok önemli. Neden? Yani özellikle yani herkes bizim işlerimizi yapmıyor ama yani bence bir iş kadınının mesela bir sunumu var. Değil mi? Bu görüntü de hoş olmuyor o büyüyen yüz yana doğru, özellikle şu hatta yapılan yanlış işlemler.
Evet. Pek çok yere yapılan yanlış işlem var. Gerçekten çok üzücü sonuçlar var ama orada doğruyu bilirseniz, doğru uygulama yaparsanız sorun yaşamazsınız.
Peki bu dolguyu her yere yapabiliyor muyuz? Nerelere yapabiliyoruz?
Şimdi bu dolgunun bir özelliği ödeminin az olmasıydı. Bir özelliğini daha söyleyeyim. Öne çıkaran özelliklerinden bir tanesi de kalıntı bırakmaması. Ne demek onu da açıklamaya çalışayım size.
Pütürlük.
Şöyle, mesela en uzun dolgu 12 ay sürer diyelim. Hasta geliyor ve diyor ki 3 yıl önce dolgu yaptırmıştım. Bakın burada nohut tanesi gibi doluyor, duruyor. Duramaz aslında.
Kalıntı bırakmaması gerekiyor. Yani kalıntı bırakmadan cildinizden uzaklaşması gerekiyor ki sonrasında reaksiyon oluşturmasın. Kalıntı seviyesinin 10 binde birinde az olması gerekiyor. Size ileride sorun yaratmaması için. O yüzden çok saflaştırılmış, kalıntısız bir dolgu bence çok önemli. İleride hiçbir şekilde sorun yaşamayacaksınız. Çok kıymetli bir şey bu. Yani eğer kalıntı bırakırsa ara ara tekrarlayacak, böyle nohut şeklinde kalacak. O yüzden dolgularda kalıntının olmaması çok kıymetli. Yani bizim için işte ödem oluşturmaması, işte kalıntının olmaması, dolgunun sağlıklı olduğunu, başarılı olduğunu gösteren bir özellik.
Bu söylediğiniz gibi aslında dolgunun tuhaf bir şekilde, yani orada kalıntı bırakması iki yerde çok oluyor. O yüzden de sordum aslında hangi bölgeleri. Bir dudakta çok oluyor bu.
Kesinlikle.
Değişik bir şekilde böyle bir aşağı yukarı, değil mi?
Nohut nohut kalıyor, evet.
Bir de gözaltı.
Bravo. Şöyle, dolguyu seçerken dolgunun içeriği yapacağımız yeri belirler. Yani mesela kemik üstüne çalışacaksak o zaman viskozitesi, elastikiyeti yüksek, kalın bir dolgu seçmemiz lazım ki hacim verebilelim. O yüzden daha böyle intens, daha yoğun bir dolgu seçelim. O yüzden öyle bir dolguya yönelmek gerekir. Yani mimiklerle etkilenmeyecek, yüzünüzü yukarı taşıyacak, kemik üstüne, kemik üstü dediğimiz yer neresi? Yanaklar, çene kenarları, çene ucu çok kıymetli. Onun dışında daha orta partiküllü, hani burun için daha bir orta seçmek lazım.
Burun
Orta seviyede de daha böyle her yere kullanılabilen orta yumuşaklıkta bir şey, daha böyle global bir şey seçmek lazım. Neresini kastediyorum? Mimiklerle de birlikte o mimikleri yaptığımızda ona uyum sağlayacak. Çok sert kemik üstü dolguyu çok mimikli bir yere yaparsanız o böyle taş taş gider gelir. Evet, buralar, buralar, burun, kaş arası, buralara orta seviye.
şuralar değil mi? Şurası, ha, buraya da kalın kullanılacak değil mi?
Burası kemik, kalın, kalın. Burada orta seviye dolgu gene dudakta tercih edilebilir. Gelelim en önemli yere, gözaltı. Göz altında bu iki tip dolguyu da kullanamazsınız. Neden? Göz altında hem viskozitesi düşük, elastikiyeti düşük, böyle yayılan, homojen, orayı böyle çok güzel, pürüzsüz kapatacak incecik partiküllü bir dolgu seçmelisiniz. O yüzden perioküler dediğimiz sadece göz çevresi için yapılmış bir dolgu olmalı. Böyle alelade herhangi bir orta partiküllü bir dolgu deyip onu göz altına yapamazsınız veya ince deyip yapamazsınız. Göz altı için özel yapılmış bir dolgu olmalı ki ne hastanız üzülsün ne siz üzülün.
Böyle bittiğinde de etkisi tamamen kaybolsun, hiçbir kalıntı bırakmasın. Öyle bir şey seçmek gerekir.
Birkaç oyuncu arkadaşımın maalesef bu konudan dolayı sonrasında yani çok gündeme oturdu diye rahatlıkla söylüyorum şimdi Seda Hanım da. Seda Hanım da yaşamıştı hatırlarsınız.
Hatırlıyorum.
Sonrası çok zor o işin.
İşte yanlış dolgu seçimi çok önemli gerçekten. Çünkü gözaltı çok özel bir yer. Ama hyaluronik asit dolgular, yani özellikle bu kalıntı bırakmayan dolguların şöyle güzel bir tarafı da var. Mesela 1 milimlik bir boşluğu doldurduğunuzu düşünün. Onu doldurdunuz, yükselttiniz, 2 milim oldu hyaluronik asitle. Sonra etkisi geçti, kayboldu, bitti, süresi bitti, onu vücut uzaklaştırdı. Tekrar cilt kalınlığı ölçüldüğünde mesela 1,5 milim bulunuyor.
Kalıyor bir kısmı.
Şöyle aslında kalmıyor, kolajeni uyarıyor. Oradaki yeni kolajen oluşumu size giden hyaluronik asitin mirası. O cepte, yani bir iyileştirme yaptı, oradaki kolajen oluşumunu uyardı ve ben gidiyorum ama sana yeni kolajen de bırakıyorum diyor. Mesela bu çok kıymetli bir şey. O yüzden
Bu ama her dolguda olan bir galiba yani özellik değil, değil mi? Bu özellikle mesofiler Densimatrix.
monofazik Densimatrix dolgusunun en belirgin özelliği.
Hocam bunun ismini de biz gidip sizden istemeye kalksak nasıl isteyeceğiz? Beş <laughs> şey
Densimatrix dolgu. Yani şöyle de diyebiliriz mesela kalıntısız dolgu.
Tamam, bu daha iyi. Yani kalıntı bırakmayan dolgu yaptırmak istiyorum.
Kalıntısız. Bravo. Evet, aynen, aynen.
Tamam. Yani çünkü <laughs> zor bir isim. Peki burada anladığım kadarıyla biraz önce de söylediniz ama işlemi yaptırdıktan sonra hastayı, da hasta sevmiyorum da ben, danışanınızı bekleyen bir iyileşme süreci var mı?
Evet.
Yoksa olduğu gibi o an hayatına devam edebilir mi?
Şöyle, iğne giren her durumda küçük morluklar gelişebilir. Bunu mutlaka söylemek lazım. Sonuçta iğne giriyor. Mesela kan aldırdım ben. İki yerden de aldırdım.
Tabii canım, benim de her defasında morarıyor.
Burası morardı, burası morarmadı. Yani iğne girdiğinde morluk olabilir. Bu normal bir seyir. Burada bizi korkutacak şey günlerce, haftalarca süren şişlik. Mesela bundan uzaklaşıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Dolgunun en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Yani şişmiyor. O dudağınızı, yanağınızı kapatmak zorunda kalmıyorsunuz günlerce. Çok kıymetli bir şey. Sonra dolgunun etkisi geçtikten sonra yüzünüz hiçbir zaman eskisi kadar
Boş kalmıyor, değil mi?
bravo, daha iyi geri dönüyor.
Boşalmış kalmıyor diyelim.
Kalmıyor, daha iyi geri dönüyor ve bu iki şeyi sağlar. Birincisi dolgu yaptıramadınız, yüzünüz daha güzel kaldı. Çok güzel. İkincisi mesela bir uygulama yaptırdığınızda diyelim 3 ml dolgu kullandım. Örnek veriyorum. Bir sene sonra geldiğinizde o cilt yenilenmesi kaldığı için belki ben size artık bir dolgu yapacağım. Bir sene sonra belki 2 yıl boyunca size hiç ihtiyaç duymayacağım. Çünkü o kalan Kolajenin uyarılması sizin için çok önemli bir özellik.
Peki o zaman herkesin sormayı en sevdiği soruya geleyim. Ne kadar süre dayanır bu dolgu?
Tamam. Şimdi ona çok açık ve dürüst cevap vermek lazım. Mesela ben bazen okuyorum ve çok üzülüyorum gerçekten. Hyaluronik asit dolguların en uzun süreni, kemik üstü dolgu, biraz önce söyledim, intens, yoğun dolgu yani. Onun süresi 12-14 ay gibidir. Daha fazlası sizin kişisel durumunuza göre değişebilir. İşte sigara kullanmıyorsunuz, alkol kullanmıyorsunuz, güneşten korunuyorsunuz. Belki daha uzun sürebilir. Ama benim size beyanım 12-14 aydır.
Gene uzun, gene çok uzun.
Gözaltı için güzel. Gözaltı için gene 12 ay. Orta global dolgu içinse 8-10 aydır. Çünkü buralar hareketli bölgeler.
Tabii mimik.
Kesinlikle hareket ettiği için onu tüketme ihtimali çok daha yüksek. Dudak gene öyle, sürekli hareket eden yerler. Hareketsiz yer, şöyle düşünebiliriz. Hareketsiz yerlerde dolgu uzun kalır. Burun çok uzun kalır. Gözaltı uzun, kemik üstü uzun ama hareket eden orta yüzde daha kısa kalır. Normal süresi budur ve bu da azalarak gider. Yani başladık, yaptık, 12 ay sonra hop diye inmez. Azala, azala, azala biter.
Peki şimdi aslında bu burunla ilgili bir daha sormak istiyorum. Birkaç kere buraya gelen doktorlarımızla onu konuştuk. Bu her dolgunun buruna yapılıp yapılmaması ilgili. Çünkü aşağı doğru kayıyor, şişiyor, yana doğru açılıyor dolgular.
Onu da söyleyeyim. Şimdi burunda dikkat edilecek en önemli şey, birinci prensip, içinde lokal anestezik olmamalı.
Ha, yani bu yaparken ağrısı az olan.
Neden? Kesinlikle. Lokal anestezik olmamalı çünkü burun kanlanması zor bir yer. Özellikle de ameliyatlı bir buruna dolgu yapıyorsanız kanlanması çok kötüdür. Lokal anestezik ne yap?
Benim burnum ameliyatlı mesela.
İşte lokal anestezikler vazokonstrüksiyon yapar. Damarı kasar, beslenmeyi iyice azaltır. O yüzden lokal anestezikle bir dolgu tercih etmemek lazım, bu bir. İkincisi, çok kalın dolgu tercih etmemek lazım. Neden? O da damarın üstüne bası yapar. Yani böyle kalıp gibi damarın üstüne bası yapar, gene beslenmeyi bozar. O yüzden orta partiküllü, içinde lokal anestezik olmayan, orta yüz dedik ya, global genel dolgu formunda, o formu tercih etmek gerekir burunda.
Başak Hanım çok teşekkür ederiz. Tabii burada bunların hepsini aklımızda tutma ihtimalimiz yok. Ben hep diyorum ki doğru hekimi seçin ki doğru yere doğru dolguyu yapsın. Siz de aklınızda bu dolguların isimlerini, nereye ne yapılması lazım <laughs> bunları aklınızda tutmayın.
Kesinlikle.
Hekim çok önemli. Lütfen Ben de sosyal medya kullanıyorum ama sosyal medya fenomenlerinden görerek oradan buradan, değil mi? Bunlar çok tehlikeli.
Çok önemli.
Lütfen doktorumuzun, profesörümüzün bir geçmişini araştırsınlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.